on birinci soru. Yukarıda bir grafik var, görüyorsunuz. Ne istiyor bizden bakalım. Yandaki grafik bir iş yerinde yapılan bir iş için geçen süre ile kişi sayısı arasındaki ilişkiyi göstermektedir. Buna göre altı kişi aynı işi kaç dakikada yaparlar? dört işçi ne yapıyormuş? on sekiz dakikada yapıyormuş. iki işçi otuz altı dakikada yapıyormuş. Bakın ne oldu? Yarıya indi ama süre arttı. Yani ne oldu aslına bakarsanız ters orantı oldu. Biz burada istediğimiz bir şeyi kullanabiliriz. Hiç fark etmez. Ben bir işçinin yetmiş iki dakikada yaptığı onu kullanmak istiyorum. Yazalım bakalım. Bir işçi bu işi yetmiş iki dakikada yapıyormuş. Ne diyor bana? Aynı işi altı işçi, altı kişi kaç dakikada yapar? İşçi sayımız artınca dakikamız azalacak. Hani biz zaten böyle olduğunu düşünüyorduk ama sonra da bize tabloda hani görmezsek de hani gözümüze sokmuş demiş. Bakın gerçekten de öyle azalıyor. Ne yapacağız? bir ile yetmiş ikiyi çarpacağız. altı ile x'i çarpacağız. X'i bulmak için her iki tarafı neye böleceğiz? Tabii ki evet altıya böleceğiz. Gitti gitti altıya böldüm bir. altıya bölerseniz on iki. Yani cevap ne? on iki. Evet sevgili gençler, şimdi geldik on ikinci sorumuza. Soruyu zaten yukarıda görüyorsunuz. X bölü y eşittir üç bölü beş ise ne demiş bize? dört x artı üç y bölü y eksi iki x eşittir kaçtır diye sormuş. Soru zaten yukarıda var ama çözerken ben bir daha yazıyorum. Bu ne demek aslına bakarsanız? X üç iken y beşe eşit demek. Yani biz x gördüğümüz yere, yani şuraya üç, y gördüğümüz yerde beş yazarsak sorumuz gayet kolay bir şekilde çözülecek. Şimdi yapalım bakalım. X gördüğümüz yere kaç yazıyorduk? üç, yani dört çarpı üç artı y gördüğümüz yere kaç yazıyorduk? beş, yani üç çarpı beş bölü y dediğimiz yer beş eksi x dediğimiz yere de üç yazdık ve soruyu bitirdik. dört kere üç on iki artı üç kere beş on beş bölersek beş, iki kere üç de altı yapıyor. beşten de altıyı çıkartırsak eksi bir yapar. on iki on beşten ne yapıyordu? yirmi yedi. Pozitif sayıyı negatif bir sayıya bölersek de sonucumuz negatif olur. yirmi yediyi bire bölersek de cevabımız eksi yirmi yedi. on dört. Kampa giden dört arkadaş yanlarına on beş gün yetecek kadar yiyecek almıştır. Son anda iki kişi daha kampa katılmaya karar vermiştir. Herkesin aynı miktar yediğini varsayarsak bu durumda kamptaki yiyecek arkadaş grubuna kaç gün yeter? Şimdi bize ilk başta diyor ki dört arkadaş varmış ve bunlara on beş gün yetecek kadar yiyecek varmış. Öncelikle biz bunu bir yazalım bakalım. dört arkadaşımız var.
dört arkadaş. Ve ilk başta ne kadar yiyeceğimiz vardı? on beş gün yetecek kadar yiyecek vardı. Daha sonra ne oldu? iki kişi daha katılmak istedi. Yani toplamda kaç arkadaş oldu bunlar? Evet, dört kişi vardı. iki kişi daha geldi. altı arkadaş oldular. Ve bize diyorlar ki kaç gün yemekleri yeter? Öncelikle burada bir orantı var ama acaba doğru orantı mı, ters orantı mı? Bakıyorum. E, şimdi arkadaş sayımız artıyor. Peki arkadaş miktarı arttığı zaman yiyecek daha mı çabuk biter yoksa daha uzun süre mi yeter? Evet, tabii ki de daha çabuk biter. Çünkü daha çok kişi olursa doğal olarak daha fazla yiyecek tüketildiği için arkadaş sayısı artarken yemek sayısı aynı olduğu için gün sayısı kısalacağı için, azalacağı için biz buna ne diyoruz? Ters orantı diyoruz. Peki ters orantıda çarpma işlemimizi nasıl yapıyorduk? Nasıl yapıyorduk? Dümdüz yapıyorduk. dört ile on beşi çarpıyorduk. altı ile de x'i çarpıyorduk ve birbirine eşitliyorduk. Eşitlersek deriz ki dört çarpı on beş eşittir altı çarpı x. X'i yalnız bırakmak için her iki tarafı kaça böleriz? Evet, altıya böleriz. Bölersek de ne olur? Şuradaki altılarımız gider. üçe bölersem iki, üçe bölersem beş. Devam ediyorum. Tekrar ikiye bölersem bir, ikiye bölersem iki. Yukarıda ne kaldı bakın? iki kaldı, beş kaldı. Çarparsam ne olur buradan? X eşittir on çıkar. on üçüncü sorudayız. A artı iki sayısı ile B eksi üç sayısı doğru orantılı sayılardır. A eşittir dört iken B eşittir beş olduğuna göre A eşittir on iken B kaçtır demiş bize soruda. Şimdi doğru orantılıda nasıl yazıyorduk biz ifadeleri? Bölüm şeklinde yazıyorduk. Yani atıyorum x ve y diye doğru orantılı iki ifade varsa biz bunlara ne diyorduk? X bölü y şeklinde yazıyorduk. Bu neydi? Doğru orantılı demekti. Bize bu sefer demiş ki A artı iki ile B eksi üç demiş. O zaman biz de öyle yazacağız. A artı iki bölü B eksi üç diyeceğim. Eşittir K. K'da neydi? Orantı sabit. Yani bu değişmeyecek demek. Şimdi bize demiş ki A dört iken B beş. Şimdi A dört iken B beş ne demek? Ben bunu bir yerine yazayım. A gördüğüm yere dört verirsem ne olur? dört artı iki bölü B gördüğüm yere beş yazarsam ne olur? beş eksi üç. dört iki daha altı. beşten üç çıkarsam iki. Yani üçmüş orantı sabitimiz. Aynı şeyi ikinci durumda da yapacağız. Bu sefer A kaçmış? E, on. Bize neyi sormuş? B'yi sormuş. O zaman ne yapacağım? A gördüğüm yere on yazacağım. A eşittir on iken B diyor kaçtır? Hemen yapıyorum. Alt tarafı yapalım bakalım. A gördüğüm yere on yazarsam ne olur? on artı iki bölü B'nin kaç olduğunu bilmiyorum.
Orantı sabitim üç. İsterseniz içler dışarı çarpımı yapabiliriz. Yapalım ve işlemimizi birazcık da altta gizli bir var. Sol taraftan devam ettirelim. Ettirirsek ne olur bakın. on iki daha ne yapar? on iki yapar. Yani on artı iki on iki yapar. Çarpı bir zaten yine on iki eşittir. üç ile neyi çarpacağım? B eksi üç çarpacağım. İsterseniz paranteze dağıtın. Ama şöyle bir şey de var. üç ile kaçı çarparsam üç ile kaçı çarparsam on iki yapar? dört. Buradan da yapabilirim ama şu an ben üçü paranteze dağıtmak istiyorum. Dağıtırsam da bakın ne oluyor? üç çarpı B eşittir üç B. Aradaki işaret eksi üç kere üç dokuz eşittir on iki. dokuzu ben karşıya atıyorum. Neden? Çünkü bilinmeyeni yalnız bırakmak istiyorum. Atarsam da eksi dokuz karşıya nasıl geçiyor? Artı olarak geçiyor. Yani yirmi bir. üç B yirmi bir ise B eşittir yedi. Biraz önceki sorumuz on dördüncü soruydu. Küçük bir hata oldu. Şimdi on beşten devam ediyoruz. iki usta bir işi altı günde yaptığına göre üç usta aynı işi kaç günde yapar? Usta sayısı arttığına göre iş demek ki daha çabuk yapılacak. Yani bu da ne demek? Ters orantı demek. Çözmeye başlayalım. Zaten hemen bitecek. iki usta altı günde yapıyormuş bu işi. Bize diyor ki üç usta kaç günde yapar? Bilmediğim için gün sayısını x dedim. Usta sayısı arttığına göre gün sayısı azalacak. Yani bu da ne demek? Ters orantı demek. Ters orantıda ne yapıyorduk? Dümdüz çarpıyorduk. Yani iki ile altıyı üç ile de eksi çarpıp birbirine eşitliyorduk. iki çarpı altı eşittir üç çarpı x. iki kere altı on iki. O da eşittir üç x. Her iki tarafı üçe bölersek x buradan kaç çıkacak? dört çıkacak. Soru on altıdayız. dört yüz yirmi gramlık bir karışımda A, B, C maddeleri varmış. E, sırasıyla diyor iki ve üç ile doğru, dört ile ters orantılıymış bu maddeler. Yani A iki ile B üç ile doğru orantılı, C ise dört ile ters orantılıymış. Buna göre diyor C maddesinden ne kadar kullanılır diyor. Şimdi bunu şu demek aslında A'dan iki K, B'den üç K kullanılırken C'den K bölü dört kullanılıyor demek. Ve bunların hepsi toplamda kaça eşitmiş? dört yüz yirmi grama eşitmiş. O zaman hepsini bir toplayalım şu K'ları. Bakalım bir K neymiş? E K'yı bulunca da dörde bölersek C'yi çok rahat bulacağız. iki K artı üç K artı K bölü dört eşittir dört yüz yirmi. iki K üç K'dan ne yapar? beş K artı K bölü dört eşittir dört yüz yirmi. Burada kısa yoldan Bileşik kesre çevirmeyi yani toplamayı hatırlayalım. Ne yapıyorduk? dört ile beş K'yı çarpıyorduk, paya ekliyorduk. Şimdi dört çarpı beş K ne yapar? yirmi K yapar. Yukarıda da bir K daha var. Ne yaptı? yirmi bir K. Paydamız dört eşittir dört yüz yirmi. Artık ne yapacağız buradan? Evet, doğru söylüyorsunuz. İçler dışlar çarpımı yapacağız. Yaparsak ne olur? yirmi bir K eşittir dört çarpı dört yüz yirmi yapar. Her iki tarafı K'nın yanındaki yani bilinmeyenin yanındaki katsayıya böleceğiz. Bölersek diğer sorularda da bakın söylemiştim. yirmi birin yani yüzde doksan dokuz küçük bir ihtimal var tabi ama e, katı vardır yukarıda. yirmi bire bölersek bir, kırk iki de bakın yirmi birin iki katı, bir de yanında sıfır var yani yirmi. yirmi ile de dördü çarparsam K eşittir seksen. Bana K'yı sormuyor, bana C'yi soruyor yani K bölü dördü soruyor. E, K bölü dört de sekseni de dörde bölersek kaç çıkar? yirmi. C yirmiymiş. on yedinci sorudayız. bir bölü beş oranında zararla üç yüz altmış T L'ye satılan bir ürün bir bölü beş oranında karla kaç liraya satılır? Şimdi bize ilk başta ne diyor? bir bölü beş oranında zararla. Yani normalde şöyle düşünüyorum. Zarar ne demek? Daha az, daha ucuza satmış. bir bölü beş ne demek? Bir ürünün beşte biri demek. İlk başta ürünümüzün tüm fiyatı beş bölü beş değil midir? Evet öyledir. Zarar dediğime göre demek ki ben bunu azaltacağım. Ürünün demek ki sattığım fiyat ürünün dört bölü beşiymiş. beşte dördüymüş. İsterseniz oran orantıdan birazdan yapacağız ama şu kısmı da yapalım. Şimdi ilk önce buna satmış. Daha sonra diyor ki ben bunu beşte bir karla satarsam ne kadara satarım? beşte bir kar ne demek? Yine aynı şekilde beş bölü beşe ben bir bölü beş eklersem ne olur? Paydalar aynıysa payları toplarım. beş artı bir eşittir altı. altı bölü beş. Diyor ki ben dört bölü beşe sattığım bir ürünü altı bölü beş fiyatına satarsam ne olur, ne elde ederim? Peki dört bölü beşe neye denk geliyordu? üç yüz altmış T L'ye denk geliyordu. Şimdi oran orantıyla böyle bir alakası var işte. Peki altı bölü beşe nereye denk gelecek? Bakalım ne yapacağız burada? Tabii ki de doğru orantı olduğu için içler dışlar çarpımı yapacağız. Doğru orantıya D O diyelim. Kimle kimi çarpacağız? dört bölü beş ile x'i çarpacağız. Eşittir. altı bölü beş ile de neyi çarpacağız? üç yüz altmışı. Bakın her iki durumda da ne var? Sadece çarpma işlemi var. O yüzden paydalardaki beşleri çok rahat götürebilirim. Ne oldu? dört x eşittir altı çarpı üç yüz altmış. Daha sonra ne yapacağım? Her iki tarafı da dörde böleceğim ama yan tarafa bir e, neyse pembeyle devam etmeyelim. Kahverengi eşittir altı çarpı üç yüz altmış. Her iki tarafı neye böleceğim? dörde böleceğim. dörde bölersek dörtler gitti.
otuz altı dördün tam olarak dokuz katı, yani burası doksan. altı çarpı dokuz elli dört, yani x'imiz cevabımız ne? beş yüz kırk. on sekizinci sorudayız. Bir haritada Malatya Elazığ arası iki buçuk santimetre, yani iki virgül beş santimetre olup gerçek mesafe ise yüz kilometredir. Bu haritada Malatya Kayseri arası mesafe sekiz santimetre olarak çizilmişse gerçekte bu iki şehir arasındaki mesafe kaç kilometredir? Santimetre haritada arttıkça, büyüdükçe tabii ki uzunlukta, gerçek uzunlukta artacak. Yani doğru orantı içler dışlar çarpımı yapıp soruyu çok kolay bir şekilde halledeceğiz. Ne demişti bana? iki buçuk santimetre gerçekte neymiş? yüz kilometreymiş Elazığ ile Malatya arası. Ve diyor ki bize Malatya ile Kayseri arası da ne kadarmış? Haritada sekiz santimetreymiş. Gerçeğini soruyor, yani x kilometre. Ne yapacağız demiştik? Doğru orantı olduğu için içler dışlar çarpımı, D O dediğimiz şey ne demek? Doğru orantı. Çarparsak kimle kimi çarpacağız? iki virgül beş ile x'i çarpacağım. sekiz ile de yüzü çarpacağım ve birbirine eşitleyeceğim. Her iki tarafı x'in yanındaki sayıya, yani iki buçuğa bölersek. İki buçuklar zaten birbirini götürür ama şöyle bir şey yapalım. Bakın, virgüllü sayıya bölmektense şunu şöyle yapabiliriz. Ben şuradaki virgülü bir yana kaydırırsam, şuraya da bir sıfır atarsam işim olur. Hiç de sıkıntı olmaz. Sadeleştirirsem, morla devam edeyim. yirmi beşe bölersem bir, burayı yirmi beşe bölersem ne olacak? kırk. sekiz ile de kırkı çarparsak x eşittir üç yüz yirmi olur. Soru on dokuz. bir bölü beş bin ölçekli bir haritada on iki santimetre olarak gösterilen bir mesafe üç bölü on bin ölçekli bir haritada kaç milimetre olarak gösterilir? Bu ne demek? Normalde beş bin santimetre olan bir ölçü uzunluk haritada bir santimetre olarak gösteriliyor demek. Ama biz burada bunu bile kullanmayacağız. Çok kolay bir şekilde sorumuzu çözebiliriz. Nasıl yapacağız? Başlayalım bakalım. Evet, şimdi ne yapacağız? Dedik ki bir bölü beş bin ölçekli haritada yüz yirmi milimetre. Niye yüz yirmi milimetre? Neden? Çünkü on iki santimetre yüz yirmi milimetreye eşit. Merdiveni burada çizmeyeceğim. İleride yine kullanırsak o zaman çizebiliriz. Ve üç bölü on bin ölçekli haritada kaç milimetredir diye soruyor. Burada da yine nasıl bir orantı var? Doğru orantı var. Harita soruları bu şekilde doğru orantıyla çözülür. Yani bunları ne yapacağım? Çapraz çarpacağım ve birbirine eşitleyeceğim. Yani bir bölü beş bin, merak etmeyin hani kesirler falan var, çok karışık duruyor ama sıkıntı olmayacak. Çünkü bunlar birbirini birazdan götürecek. yüz yirmi çarpı üç bölü on bin diyorum. Bakın payda da ne var? Yine çarpım durumunda şurada dikkat etmeniz lazım. Eğer toplama ya da çıkartma ise biz böyle bir şey yapamayız. beş bine bölersem bir, beş bine bölersem iki. Ya bakın burada ne kaldı? Sadece x kaldı. Burada ne kaldı? yüz yirmi çarpı üç. Bir de aşağıda iki var. Birazcık toparlayalım. Daha bir temiz bir görüntü olsun. Böyle bir şey oldu mu? Oldu. E burayı toparlarsam x'i bulur muyum? Evet, çok rahat bulurum. Yapalım bakalım. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm altmış. altmış çarpı üçten de x ne çıktı? yüz seksen santimetre çıktı. Evet, sorumuzu yukarıda görüyorsunuz. Ben işleme bir miktar başlamıştım. Sonra bir yerde hata yaptım. Gördüğünüz üzere şurada çıkartma dört yüzden yirmi dört çıkarsa tabii ki üç yüz yetmiş altı kalır. Soruya bakalım. Şimdi bir mağaza ürün indirim yapıyor ürününe. Öncelikle üç bölü elli indirim yapıyor. Daha sonra satışlar istediği gibi gitmediği için bir daha indirim yapıyor. Ne yapıyor? Bu indirimli fiyat üzerinden bir bölü kırk yedilik bir indirim uyguluyor. Şimdi ne yaptık biz burada? ellide üç oranında indirim yaptığı için dört yüzle bunu çarptım. Baktım bu yirmi dört liraya denk geliyor. Yani bu kadar indirim yaptık. Ürünün fiyatından, satış fiyatından yirmi dört liraya çıkarttım. üç yüz yetmiş altı lira kaldı. üç yüz yetmiş altı ile de bir bölü kırk yediyi çarpacağım. Neden? Bir daha bu kadarlık bir indirim yapmış. Daha sonra da bulduğum bu fiyatı üç yüz yetmiş altıdan çıkartacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Hızlı bir özet geçtim. üç yüz yetmiş altı kırk yedi e, kaç katı? Muhtemelen tam katı. Şu an ben de göremiyorum. E, bölme yapalım o zaman. Hiç sıkıntı değil. üç yüz yetmiş altıyı kırk yediye bölersek. Şimdi bakın e, otuz yedinin içerisinde evet kırk yedi yok. üç yüz yetmiş altının içerisinde var. Şuradaki altıdan birazcık yardım alabiliriz. Hani ben yedi ile kaçı çarparsam birler basamağı altı olur? sekiz. Bakalım öyle mi? sekiz kere yedi elli altı, elde var beş. sekiz kere dört otuz iki, beş daha kaç yapıyor? otuz yedi. Demek ki tam olarak sekiz kere varmış. kırk yediye böldüm bir, kırk yediye böldüm sekiz, sekiz kere bir sekiz. Bir daha bu kadarlık bir indirim yapacağız. Ürünümüzü üç yüz yetmiş altıya satmaya çalışmıştık. Olmadı. E bir sekiz liralık daha indirim yapalım bakalım ne olacak? üç yüz yetmiş altıdan da sekizi çıkartırsak bu sefer ne olur? üç yüz altmış sekiz liraya satmış oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Devam videolarımız gelecektir. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi akşamlar.
Keep it low key.